Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Neden peki?
Ya, icraatları yeter ya.
İcraatlarını seviyorsun, 5 yıl deneyimledin, memnunsun.
Aynen öyle, icraatları yeter.
Mesela Turgut Altınok'u niye düşünmüyorsun?
Onu listeye koymuyorum bile ya.
Efendim? Sen de konuş.
Onu listeye almıyorum bile.
<laughs> Listeye almıyorsun.
Aynen, listeye almıyorum bile.
Mansur Yavaş'ı seviyorsun, ona oy vereceksin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz, çok sağ ol. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Ben Turgut Altınok diyorum. <laughs>
Siz?
Ben de Mansur diyeyim hadi. Arkada <laughs> şey olsun ya.
Yok ama oy vereceğinizi söyleyin hocam, anket doğru çıksın diye.
Tıkların uyumu diye şey yaparsınız.
Ya biz hani farklı düşünüyoruz ama yıllardır arkadaşız.
Doğru doğru.
Tabii ki zaten öyle olması lazım hocam, demokrasi bu yüzden.
Herkes düşündüğünü söylüyor. Herkes düşündüğünü söylüyor.
Mesela niye Turgut Altınok o zaman, niye Mansur Yavaş?
Yani şimdi
O kadar detaya girmesek ya.
<laughs> O kadar detaya girmesin.
yani hizmetlerinden, eski hizmetlerinden dolayı evet güveniyoruz.
Ya memnunsunuz, güveniyorsunuz. İşte mesela Mansur Yavaş'a niye oy vermeyi düşünmüyorsunuz?
Tek ya şu 5 yıl içerisinde mesela hani büyük bir eserini göremedik. Yani çok iyi bir hizmet, yani beklenilenin karşılayamadı diyelim.
Hani icraat çok yok diyorsunuz.
Hani beklentileri çok karşılayamadı Mansur Başkan. Aslında umutluydu ama yani beklentinin altında kaldığını düşünüyorum aynen.
Siz mesela niye Turgut Altınok'a oy vermeyi düşünmüyorsunuz?
Şimdi Turgut Altınok'un öncelikle tamam bir geçmişi var. İlçe belediye başkanlığı ama Büyükşehir Belediye Başkanlık yapacak kalibrede olduğunu düşünmüyorum.
Keçiören'de.
İkincisi kendisine 5-6 ay önce burada yazın şu park var biliyorsunuz.
Hemen sağdan girince.
Yürüyüş. Aynen yürüyüş yoluna barfix demirleri koyar mısınız başkanım? Şurada yüz yüze söyledik. Tabii koyarız, not aldırdı bilmem ne. Hala ortada bir şey yok yani. Hani yalandan bir icraat görmedik.
Ha, icraat görmediniz. Hani istekleri yerine getirmiyor.
Ha, bu sadece spesifik bir şey söyledim ama genel olarak da kendisinin Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapabileceğini kalibrede olduğunu düşünmüyorum yani. Aynen. Tam olarak.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Nerede bu?
Yo, yani iyi olan kazansın diyoruz.
Nerede?
İyi olan kazansın.
İyi olan kazansın.
YouTube kanalıyız hocam. ALEPARDE.
Ha, YouTube kanalı.
Soru sorayım mı? Çok kısa.
Tabii ki de hemen buyur.
Oy verebiliyor musun ama?
Verebiliyorum.
Tamam. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Abi bizi vurdurtturacaksın, gözünü seveyim vallahi.
<laughs> Peki.
Şey yapma.
Tamam, teşekkür ederim.
En olmadık yerde soruyorsun abi, biliyorsun musun?
<laughs> Tamam.
Bak şimdi arkadaş geliyor, bak şu arkadaşlar geliyor ya, onlar abi sor.
Ha? Tamam. Sen ama şöyle cevapla falan yap da.
Yürü.
Merhaba.
Abinin bir sorusunu cevaplar mısın?
Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Abi.
Sen?
Ben oy kullanmıyorum abi şu an.
Niye yalan söylüyorsun ki? Abi şimdi
O ne abi? YouTube kanalıyız. Aynen.
demokrasiye çok şeyiz yani, okeyiz abi. Ben şimdi Turgut Altınok şimdi demek istemiyorum abi yani.
Tamam, diğer adayı daha çok seviyorsun.
Aynen öyle abi. Yani Mansur Başkan devam ederse daha iyi olur abi bizim için mesela.
Onu da. Peki niye diğer adayı düşünmüyorsun? Ha mesela partisinden dolayı dendi.
He, partisinden dolayı abi.
Sana bir kaç yaşındaymış o?
Kaç yaşında? 18 yaşındayım abi.
Sen kaç yaşındasın?
Kimlik yanlış göstereyim.
Kaç yaşında bir gelsene dur. Kaç yaşında?
Kaç yaşındayım? 15'te de bir gülek.
17-18'e girecek abi.
Daha girdim, oy vereceğim.
Ne zaman giriyorsun?
Öteki ay.
E tamam, 18 oluyor seçimlerde. Ama seçimlerde 18 olması yeterli zaten.
Kim hak ettiyse o kazansın. Kim hak ettiyse o kazansın abi.
Vatan için, memleket için hayırlısı olsun.
İnşallah kazansın. İnşallah kazansın. Hasımlarımızı da bekliyoruz yani caddedeyiz.
<laughs> Çok sağ olun, iyi akşamlar. Size soralım hocam. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Biz Turgut Altınok'tan yanayım ben yani şahsıma.
Sen?
Ben Mansur Yavaş'ın kazanmasını istiyorum.
Mansur Yavaş'ın kazanmasını istiyorsun.
Evet.
Neden Turgut Altınok'a oy vermeyi Pardon, sen Turgut Altınok dedin. Beynim yandı, kusura bakma çok konuşunca. Niye Mansur Yavaş'a oy vermeyi düşünmüyorsun? Sen niye Turgut Altınok'a oy vermeyi düşünmüyorsun?
Düşünmüyorum.
Sen düşünmüyorsun.
Ben Mansur Yavaş'ın belediyecinden memnun olduğum için Mansur Yavaş'ı tercih ediyorum ama Turgut Altınok'a karşı bir şeyim yok yani.
5 yıl olumlu geçti.
Aynen.
Tekrar devam etsin diye şey yapıyorsun sen.
Aynen.
Biz her zaman Turgut oyu aldınız.
Turgut Altınok diyorsun, güveniyorsun, seviyorsun.
Aynen. Aynen. Seviyoruz başkanım.
Peki sizce seçim sonucu ne olur yani? Kim kazanır?
İnşallah biz Turgut'un kazanmasının yanayız.
Yok hani diyor musun atıyorum ya Mansur Yavaş da atıyorum çok beğeniliyor vesaire, sallıyorum yani.
<laughs> Tabii beğeniliyor. Mansur Yavaş'ın da belediye yaptı.
Hani kazanabilir ya, kazanma ihtimali yüksek gibi düşünüyor musun?
Tabii ikisinin de çok yüksek ama ben Turgut'un kazanmasını gönlüm ister.
Hangisi daha yüksek?
Turgut'un.
<laughs> Turgut Altınok. Sen mesela diyor musun ya Turgut Altınok çok seviliyor vesaire hani.
Keçiören'de seviliyor ama genele vurduğumuzda bence o kadar geçerliliği yok. O yüzden Mansur Yavaş alır gibi.
Mansur Yavaş önde diyorsun, kazanacağını düşünüyorsun.
Öyle düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Efendim?
İyi olan kazansın.
Tabii yani ülke hepimizin, umarız her şey çok güzel olur. Her gelen hizmet edecek zaten.
Daha fazla destek yapacaksa, iyi destek yapacaksa o kazansın.
Aynen öyle. Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş ya.
Siz hocam? Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Şey yapmıyorum da onlar.
Evet, merhabalar, kolay gelsin. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur ya.
Siz hocam?
Aynen.
Efendim?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Siz hocam?
Mansur Yavaş ya.
Siz hocam?
Abi Mansur Yavaş.
CHP ilçe başkanı falan.
Kesinlikle yani.
<laughs> Mansur Yavaş diyorsunuz.
Güveniyoruz sonuna kadar abi.
Sonuna kadar güveniyorum.
Mesela Turgut'un konuşamadım. Turgut Altınok'u niye düşünmüyorsunuz?
Çok yaram var o konuda benim ya.
Yani memnun değilim diyorsunuz şu an.
Evet.
O yüzden desteklemiyorum siz.
Aynen kesinlikle.
Sizler hocam mesela niye Turgut Altınok'u düşünmüyorsunuz?
Valla tam bilmiyorum. Onda bir şey demeyeceğim ben ya.
Ya bir sebebi yok, Mansur Yavaş'ı daha çok seviyorum diyorsunuz.
Yok, Mansur Yavaş daha tecrübeli ve yılların tecrübesi var yani ondan dolayı.
O yüzden diyorsunuz.
Bir de kökenin çok önemli yani.
Kökeni önemli diyorsunuz.
Aynen onun için.
Siz hocam aynı fikirde misiniz?
Aynen hocam, dayımla ben aynı fikirdeyim.
<laughs> Tamamdır, sağ olun hocam.
Bak Turgut Başkan da güzel. Hani hiçbir sıkıntı yok. Hani bir zararını görmedik de. Hani belediye büyükşehirde Mansur Yavaş'ı bildiğimiz yüzden diyoruz yani. Ha Turgut kötü yani Turgut Başkan kötü falan dediğimizden değil. Keçiören'de güzel. Sıkıntı yok ama büyükşehirde Mansur Yavaş diyoruz ya.
Siz şu an neyi değiştiriyorsunuz hocam?
Ben şu an balataları değiştiriyorum.
Balata değiştirirken ilk defa <laughs> röportaj yaptınız değil mi bu arada?
O da bir ilk olsun ya.
Benim de ilk de ondan sonra.
Tamirci verecek paraya Antep fıstığı alıp yiyoruz ya.
<laughs> Peki, çok sağ olun hocam. Hocam size sorduk mu? Ha, sen fikir söylememiştin.
Mehmet abi gelsene, Mehmet abi niye kaçıyor?
Fikrimi belirtmek istememiştim hani.
Mesela niye ama hani oy vermiyor musun yoksa çekiniyor musun?
Ya oy vermiyorum, çekinmek değil ya.
Ha, direkt oy vermiyorsun. Niye peki, hani adaylar mı sana hitap etmiyor yoksa mesela siyasetçileri direkt sevmiyorum dedi bazıları.
Aynen, hiç oy vermiyorum. Yok, siyasetçiler değil. Bu aday da şey değil ki mesela Mansur Yavaş seviyorum ama hani bilmiyorum, Keçiören'de biraz sıkıntı hani gördüğümüz için Turgut'un biz gençler olarak parklarda.
Ha, çok şey değilim diyorsun.
O yüzden pek bir şey demiyorum.
Sence kim kazanır seçimi?
Mansur Yavaş kazanacağı kesin zaten bana göre.
Seni Mansur Yavaş'a yazmıyoruz ama. Mansur Yavaş'a oy veriyorum demedim.
Ya aynen oy vermiyorum ama kazanacağı belli zaten.
Ay, altını çiziyorum da sonra sayaca niye eklemedin falan diyorlar.
Sıkıntı yok. Aynen dediğim gibi.
Tamam.
Sağ olun.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı? Mansur Yavaş sen?
Mansur Yavaş tabii ki.
Mansur Bey.
Neden peki Mansur Yavaş?
Yani biz üniversite öğrencisiyiz. Özellikle bedava yemek konusu.
İcraatları iyi oluyor gençler için diyorsunuz.
Aynen çok çok iyi, çok iyi tabii yani gençlere yönelik çalışmalar gerçekten çok güzel yani bence.
Destekliyorum diyorsunuz.
Destekliyorum.
Siz?
Ben zaten kendisini çok seviyordum. Yani Ankara'ya geldim okumaya. Şimdi daha çok seviyorum. Ya tam bir öğrenci dostu. O yüzden mutluyum yani ben.
Peki şöyle sorayım bir de. Turgut Altınok oy vermeyi niye düşünmüyorsunuz? Hani Mansur Yavaş'ı çok seviyorum vesaire mesela ya da Turgut Altınok'a güvenmiyorum vesaire diyen insanlar da çıkıyor.
Yani bu konuda bir yorumum yok benim açıkçası.
Bir yorum yok diyorsun.
Aynen.
Tanımıyorum diyorsun.
Yani Mansur Başkan'a daha çok güveniyorum diyelim.
Daha çok güveniyorum diyorsun. Peki sen?
Evet.
Ya benim de aslında bir sebebim yok. Hani Mansur Yavaş'ı daha çok tanıyoruz. Hani
Daha çok tanıyorum, daha çok biliyorum.
aynen yani gündeme gelmiş bir isim değil. O yüzden çok tanımıyoruz. Yeni bir isim gündemde. O yüzden hani bilemiyorum ne yapacağını.
O yüzden şey yapamıyorum diyorsun.
Aynen.
Peki. Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Turgut Altınok mu, Mansur Yavaş mı?
Valla Turgut Altınok şey yapıyor mesela, geziyor, halkın içinde gezdiği için ben onu seviyorum.
Halkın içinde görüyorum diyorsunuz.
He. He. Mansur da iyi bir insan yani, o da iyi de. Turgut Altınok AK Parti olmasaydı daha iyi olurdu yani.
Daha iyi olurdu diyorsunuz.
He.
Partisinden dolayı.
He, emekliyiz, 1 lira paramız yok, şeyimiz yok. Yani
O yüzden emekli maaşları yüzünden Mansur Yavaş'ı mı destekleyeceksiniz yoksa hani her şeye rağmen Turgut Altınok mu?
Valla Turgut Altınok yine diyorum yani, Turgut Altınok çok iyi bir insan. Halkın içine gezdiği için ben onu öyle seviyorum yani.
Seviyorsunuz.
Ha, halkın derdini merdini şey yapıyor. Ha, AK Parti olmasaydı
Partisinden dolayı sevmiyorum diyorsunuz.
yani,
Peki sandıkta hani seçim sonuçlarında hangisine yazalım size anket yaptığımız için? Mansur Yavaş'a mı yazalım, Turgut Altınok'a mı yazalım?
Mansur Yavaş'a yazdı.
Mansur Yavaş'a. Tamamdır. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Yok sağ ol.
Peki.
Hani AK Parti olduğu için Turgut olmasaydı Turgut'a verecektim.
Ya AK Parti'de herhalde şeyden dolayı emekli maaşları az önce söylediğiniz için söylüyorum.
Emekli maaşı. Baksana, yok ek ödeyecek, bizi uyutuyorlar yani. Yok para yatacak, yok gidin yatmışlar, yok ayın altısında, yok bir hafta sonra, yok bir ay sonra. Verdikleri 10 milyar zaten bir kira olmuş 15-20 milyar.
Alım gücü düştü diyorsunuz. Peki seçimden hemen önce zam yaptılar mesela ve güzel bir zam yaptılar. Turgut Altınok'a vermeyi düşünür müsünüz? Güzel zam olursa.
Ya şimdi Turgut Altınok bak, ben kendim 50 senedir bu mahalledeyim yani. Burada şey yapıyorum, Allah var. Geliyor halkın içine geziyor, şey yapıyor.
Samimi diyorsunuz.
He, samimi insanın mesela bir sorun olduğu zaman hemen diyor ki gel diyor, sorunu çözelim diyor.
Güveniyoruz, seviyoruz.
Allah var yani. Şimdi adam iyi kötü adam. Bir de hizmet yapıyor yani, Allah var.
Her hafta gezer. Pazarlarda şuradan burada gezerler. İyi bir insan.
Ama partisinden dolayı desteklemiyorsun.
Ya parti dolayısıyla vallahi ben kendim AK Particiydim. Şimdi olmuyor yani.
AK Partiliydiniz bir daha vermem diyorsun.
Hani, ha, Turgut Altınok o orada olduğu için ben ona vermem yani.
Merhabalar, bir soru sorayım mı hemen çok hızlı? Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Efendim?
Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş elbette.
Neden peki?
Dürüst, düzgün insan.
Güveniyorum, karakterini seviyorum diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Kesinlikle.
Merhaba, iyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ben bir şey demiyorum ya.
Peki siz?
Biz karışmıyoruz o işlere.
<laughs> Peki tamam.
O işler bizi aşıyor.
Peki tamam, teşekkür ederiz, sağ olun. Hocam sana soralım. Turgut Altınok <laughs> Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş hocam.
Neden peki?
Daha kaliteli.
Daha kaliteli olduğunu düşünüyorsun, o yüzden destekleyeceksin.
Evet. Evet.
Peki Turgut Altınok'u niye düşünmüyorsun? Hani Mansur Yavaş sence hangi yönlerde daha iyi? Hani mesela icraat mı, güvenilirlik mi?
Hocam belediyenin borçlarını bitirdi.
Borçlarını bitirdi.
Sonrasında güzel bir altyapı yaptı. Güzel bir, evet.
Altyapıyı iyi yaptı diyorsun.
Sonrasında temelleri güzel yaptı. Halkı destekledi, köylüleri destekledi. Bence yeterli.
Güzel icraatları var. Sonraki dönemde de devam edecek diyorsun icraatlarına.
Aynen, aynen.
Peki seçim sonucu sence ne olur?
İnşallah. Efendim?
Seçim sonucu sence ne olur?
Mansur Yavaş alır.
Ha, yüzde kaç alır mesela?
%70 alır.
%70'ler. Hocam çok söyledin ama.
Evet.
Mesela İyi Parti, Zafer Partisi gelecek ya, oylar ne kadar bölünür, ne kadar etkiler?
Öyle. Onların bölünmesiyle %45, onlarla beraber olursa %55, %60 civarında alır.
İçine doğanı söyle. %55, %60 alır diyorsun.
Aynen.
Peki tamam. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Eyvallah, iyi akşamlar.
Beyefendi iyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok tabii biz buranın Keçiören adamıyız. Sen nereden adamısın?
Biz YouTube kanalıyız.
Ne demek o, ben anlamam. Biz Turgut Altınok'u buranın Keçiören adamıyız. Turgut Altınok'u tanırız. Oldu? Ya iyi akşamlar.
Oldu. İyi akşamlar. Beyefendi iyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
İkisi de değil hocam.
İkisi de değil. Neden peki? Peki teşekkür ederim. Hanımefendi iyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, teşekkür ederiz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Tabii ki Mansur.
Neden peki Mansur?
Mansur fakire, fukaraya, yani sosyal belediyecilik yapıyor.
Turgut Altınok hakkında ne düşünüyorsunuz?
O da çalışkan, o da Keçiören'i Keçiören yaptı. Hayırlısı neyse olsun.
Büyükşehir'de Mansur diyoruz yani.
Evet.
Peki teşekkür ederiz.
Merhabalar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Tamam. Merhabalar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden peki? Seviyorsun.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
İkisi de değil.
Hangi adaya oy kullanmayacaksınız?
Oy kullanmayacağım.
Neden peki?
Malum sistem aynen devam ediyor. Değişen hiçbir şey yok.
Teşekkür ederiz. Merhabalar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Oy kullanmayacağım.
Sen?
Ben de aynı şekilde oy.
Neden oy kullanmıyorsunuz peki?
Ya Turgut Başkanım sağ olsun Keçiören'de bize çok şey gösterdi. Ona atmayı düşünmüyorum. Mansur Başkan'a da düşünmüyorum.
Peki şöyle söyleyeyim, hani iki tane adayı söylüyoruz en popüler gözüktükleri için ama İYİ Parti'nin adayını, Zafer Partisi'nin adayını söyleyenler de oluyor mesela. Onları siz niye düşünmüyorsunuz?
Ben siyaseti sevmediğim için genelde düşünmüyorum.
Siyasete karşı.
Evet.
Evet, ben de aynı.
İkiniz de aynı fikirdesiniz. <laughs> Konuşup anlaştınız mı yoksa?
20 senelik arkadaş olduğumuz için öyle oluyor.
20 senelik arkadaşsınız.
Evet.
Peki tamam. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Merhabalar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden peki?
Mansur Yavaş, ben CHP'li olduğum için.
Partiden dolayı, partinin adayı olduğu için onu...
Evet.
Turgut Altınok'u niye hiç düşünmüyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum, hiç yatırım yapmadığı için.
Beğenmediğiniz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Başlıyor. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Tabii ki Turgut Altınok.
Neden peki?
Yani adam çalışıyor.
İcraatlarını seviyorsunuz.
Aynen, aynen.
Peki Mansur Yavaş'ı niye hiç düşünmüyorsunuz?
Yani şu an yapan bir adam var gördüğümüz gözle.
Yani Turgut Altınok daha icraat yaptığı için ona güvendiğiniz için Mansur Yavaş'ı düşünmüyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen. Aynen. Turgut Başkan tek.
Seçim sonucu ne olur peki sizce? Hangi aday daha güçlü?
Turgut Altınok götürür.
Alır diyorsunuz seçimleri.
Alır tabii tabii.
Peki tamam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
İyi akşamlar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Turgut Altınok.
Neden peki? Peki tamam. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş. Mansur Yavaş.
Peki tamam, çok sağ olun. 3 tane Mansur Yavaş oy geldi. Merhaba, iyi akşamlar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden peki?
Nedeni çok belli değil mi?
Efendim?
Nedeni çok belli değil mi?
İcraatlar vesaire.
Aynen öyle.
Peki Turgut Altınok'u niye beğenmiyorsunuz? Ha, icraatlarını mı sevmiyorsunuz?
Ya Keçiören'de güzel çalışıyor da büyükşehir'i yapabilir mi bilmiyorum.
Büyükşehir'de olmaz diyorsunuz.
Aynen. Aynı fikir.
Siz de Mansur Yavaş'ı destekliyorsunuz.
Evet. Mansur Yavaş.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Turgut Altınok dedi hanımefendi. Teşekkür. Merhabalar, iyi akşamlar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş siz?
Mansur Yavaş
Mansur Yavaş. Peki neden Mansur Yavaş?
çok iyi çalışıyor.
Turgut Altınok hakkında ne düşünüyorsunuz?
O da iyidir mutlaka yavrum.
Büyükşehir'de Mansur Yavaş diyoruz yani. Peki teşekkür ediyoruz.
Ölümüne Mansur Yavaş demiyorum, ölümüne Turgut diyorum.
Peki neden Turgut?
Adam gibi adam.
Mansur
Keçiören'de o geleli hiçbir hırsızlık olmuyor, hiçbir yer, her taraf düzenli. 10 numara 5 yıldız.
Büyükşehir'de de düşünüyorsunuz yani.
Ha, kesinlikle.
Peki Mansur Yavaş hakkında ne düşünüyorsunuz?
Mansur Yavaş yani kötü bir adam demiyorum ama Turgut diyorum ya. Turgut bağımsızdan da olsa yine Turgut diyorum. AK Partili olduğu için demiyorum yani. Çalışkan bir belediye başkanı olduğu için söylüyorum.
Yani şahsına veriyorum dediniz.
Şahsına tabii ki.
Yani peki
Turgut CHP'den olsaydı Turgut, CHP Turgut'a verirdim yine.
Yani hangi partide olursa olsun gene Turgut diyorsunuz.
Kesinlikle öyle diyorum.
Peki teşekkür ediyoruz. Neden Mansur Yavaş dediniz az önce?
Niye Mansur Yavaş dedim? Çünkü Mansur Yavaş 5 seneden beri Melih Gökçek'in bütün yaptığı yolsuzlukları temizlemeye çalışan bir adam. Yani onlarla mücadele ediyor. Daha hizmete zaman bulamadı. Nasıl bulamadı? Yani geçmişten gelen orada borçlar, harçlar anca onları temizliyor. O yüzden ikinci dönem bir daha görmek istiyoruz Mansur Yavaş'ı. Çünkü niye? Daha yeni yeni bir şeyleri oturtuyor rayına. Çünkü geçmişten gelen çok büyük yolsuzluklar var. Bunu zaten sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Ağlayan 5 yaşındaki çocuk da biliyor yani.
Yani bu yüzden Mansur Yavaş diyoruz.
Tabii canım.
Kesinlikle güven sağladı diyorsunuz.
Tabii canım, 40 yıldan gelen orada yolsuzlukları anca adam yeni yeni toparlıyor. İkinci şansı vermek lazım. Üçüncü şansı da vereceksin. Ondan sonra oturup konuşulacak.
Peki Turgut Altınok ve Mansur Yavaş'ın seçimi alma olasılığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya Mansur Yavaş sevilen bir adam. Yerlisi. Gerçi Turgut Altınok da yerlisi ama sonuçta köylüler Mansur Yavaş'ı çok tutuyor. O yüzden de Ankara'nın ben bir yerlisi olarak köylüler kimi tutarsa genellikle onlar gelir. O yüzden kesin Mansur Yavaş gelecek.
Merhabalar, iyi akşamlar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı? Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı hocam?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, peki teşekkür ediyorum. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Peki neden Mansur Yavaş?
Çünkü yaptıkları ortada. Az konuşuyor, çok iş yapıyor.
Az laf çok iş diyorsunuz yani.
Aynen öyle.
Peki Turgut Altınok sizce nasıl işleri?
Turgut Altınok, ben 15 yıldır Keçiören'deyim. Keçiören için iyi. Benim kendi fikrim Keçiören'de Turgut Altınok, Büyükşehir'de de Mansur Yavaş kalmalı.
Peki teşekkür ediyoruz. Merhabalar, iyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş dedik, teşekkür ediyorum.
Merhabalar, Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Yok sağ ol.
Peki tamam. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Siz?
Turgut Altınok.
Neden peki Turgut Altınok? Neden mesela Mansur Yavaş?
<laughs> Baba yapıyor ya, çalışıyor. Kesinlikle.
Siz?
Ben de Turgut amcayı seviyorum ya.
İcraatlarını seviyorsunuz siz.
Aynen, geçmişten beri seviyorum.
Sizce seçimi kim kazanır? Mansur Yavaş mı kazanır, Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş. Turgut diyelim bakalım.
Adayınıza güveniyorsunuz. Peki tamam, çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Merhabalar, iyi akşamlar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden mesela? İcraatlarını seviyorsunuz, kendisini seviyorsunuz.
İcraattan da seviyoruz. Beypazarı'nda da yaptıkları ortada zaten.
Turgut Altınok'u niye düşünmüyorsunuz?
Ya ben Turgut Altınok'u sevmiyorum şahsen.
Sevmiyorsunuz.
Sevmiyorum.
O yüzden oy vermeyeceksiniz.
Aynen.
Tamamdır. <laughs> Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani Keçiören'de de oturmuyorum ama yani ben Turgut Altınok'u düşünmüyorum. Mansur Yavaş'ın yaptıkları da ortada zaten. Herkes de memnun. Ben Mansur Yavaş'ın kazanacağını düşünüyorum yani. Teşekkürler.
Peki, çok sağ olun. Siz?
Yorum yapmadım ben.
Ben oyumu kullanmıyorum.
Neden oy kullanmıyorsunuz?
Böyle. Gerek.
Yani aday mı yok kafanıza göre, yoksa direkt mesela direkt siyasete güvenmiyorum deyip oy kullanmamak isteyenler vardı mesela, onlarla konuştuk. Siz hangisi?
Yani şu an beni cazip eden bir aday yok diyeyim.
Yani kafanıza göre bir aday olmadığı için oy kullanmıyorsunuz.
Aynen, aynen.
Peki tamam. Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Sana soralım.
Size soralım hocam. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden peki Mansur Yavaş?
Beğendiğim için.
Beğeniyorsunuz icraatlarını kendisini.
Evet, evet.
Turgut Altınok'u niye düşünmüyorsunuz peki?
Ben yeni geldim Ankara'ya.
Yeni geldiniz.
Evet.
Ama Mansur Yavaş'ın ismini biliyorsunuz, icraatlarını görüyorsunuz.
Evet, Mansur Yavaş'ı beğeniyorum arkadaşım.
Anladım. Peki tamam.
Tüm sıkıntı o.
<laughs> Tamam. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş peki? Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Turgut abi.
Neden peki? Bu geliyor ama ses gitmiyor.
Seviyorum abi ya. Aynen.
Seviyorsunuz, icraatlarını beğeniyorsunuz.
Yani icraatlerinden önemli değil. Yani ben yıllardır tanıdım bildiğim birisi yani.
Peki Mansur Yavaş'ı niye düşünmüyorsunuz? Hani partisinden dolayı dendi, Turgut Altınok'u daha çok seviyoruz dendi.
Yani yok. Yok, Mansur Yavaş'ın zaten kökeni MHP'den gelme.
Evet, ülkücü kökenli diyorsunuz.
Aynen. Biz de sağcıyız ama Turgut daha iyi.
Daha iyi olduğunu düşündüğünüz için onu destekliyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Merhaba, iyi akşamlar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş. <laughs> Evet.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş abi.
Neden peki Mansur Yavaş?
Abi gençlere yönelik daha fazla hareketi var.
Daha çok icraat olduğunu düşünüyorsunuz gençlere yönelik.
Aynen.
Aynı şekilde siz de mi?
Ben Gençlik Meclisi'ndeyim.
Evet.
Çok memnunum.
Memnunsunuz.
Evet.
Peki Turgut Altınok'u niye düşünmüyorsunuz?
Neden düşünmüyorum? Şöyle, bence Ankara Büyükşehir Belediyesi için yeterli birisi değil.
Yeterli değil diyorsunuz. Keçiören'de iyi ama Ankara'da mı?
Ya Keçiören için de muamma.
Keçiören için de şey diyorsunuz.
Evet.
Yani mesela kendi adıma konuşacak olursam daha önce Keçiören Belediyesi'nde bir durum için birkaç sefer aradım. İlgilenilmedi. Tekrar tekrar aradım, yine ilgilenilmedi. Altınok'un bir kartı vardı, kartviziti. Kartviziti üzerindeki numarayı aradım. Yine ilgilenilmedi. Ya o yüzden Keçiören Belediyesi'ni...
Ulaşamıyorum, işlerim yürümüyor. O yüzden
Aynen Keçiören Belediyesi'ni...
Büyükşehir aradığımızda mesela ben sokak hayvanları için çok arıyorum.
dönüyorlar hemen.
Büyükşehir hemen dönüyor, hemen yardımcı oluyor.
Yani hayatımız şey oluyor, konforumuz eksilmiyor.
Evet.
Yani Mansur Yavaş'la daha güzel ilerliyor her şey.
İşlerimiz aksamıyor. Peki sizce seçimi kim kazanır?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Güveniyorsunuz.
Güveniyorum.
Şöyle diyorlar mesela, İYİ Parti Zafer Partisi aday belirleyecek ya, oylar bölünecek, Mansur Yavaş'ın işi zor diye düşünüyorlar. Çünkü AK Parti'nin oyun daha az bölüneceğini tahmin ediyorlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi istediği kadar bölsünler ya da parçalasınlar. Ben her türlü Mansur Yavaş'a vereceğim.
Gene fazla
Ankara memnun bence.
Ankara memnun.
Evet.
Tamam, çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Merhabalar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Turgut Altınok.
Neden peki?
İşte öyle.
Güveniyor musunuz?
Evet abi.
Tamamdır. Mansur Yavaş'a niye güvenmiyorsunuz?
Bilmiyorum valla işte.
Turgut Altınok'a güveniyorsunuz.
Evet abi.
Peki tamam. Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Size soralım. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Adam yapıyor ya.
Turgut Altınok'a mesela niye oy vermeyi düşünmüyorsun?
Altın o da iyi de.
Turgut Mansur Yavaş daha iyi diyorsun.
Biz aynen bizim bence daha iyi yani.
Daha çok seviyorum. Peki seçimi kim kazanır sence?
Bence şey kazanır. Ben kim?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok?
Mansur Yavaş kazanır aynen.
Mansur Yavaş kazanır diyorsun. Peki çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. İyi akşamlar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Turgut abi.
Neden peki?
Başkan. Başkanımız abi.
Seviyorsun, güveniyorsun.
Seviyorum, güveniyorum. Pislikleri toparladı. Nasıl yani?
İşleri yaptı.
İçenler affedersin, kokanları toparladı abi.
Evet.
Ben mutluyum.
Konforu arttırdı. Keçiören'i daha güzel yaptı.
Evet, yüz yüze görüşme şansımız var başkanımla.
Geliyor, ben duydum birkaç kişiden daha.
Geliyor, gidiyoruz, ziyaretimiz bulunuyor.
Peki Mansur Yavaş'ı niye hani düşünmüyorsunuz oy vermeyi?
Abi dediği hiçbir şey yapmadı. Sosyal medyada
İcraatlarını söylediği icraatları gerçekleştirmedi, o yüzden güvenmiyorum diyorsunuz.
Evet abi, sosyal medyada halk oynadı, oynadı. Ay ya, YouTuber'lar gibi ya.
Ya icraat yapmadı, reklam yaptı diyorsunuz.
Aynen öyle, reklam yaptı biraz.
Peki sizce seçimi kim kazanır?
Abi şimdi seçimi bence Mansur baş başa gidecekler ilk başta.
Evet. Evet.
Sonra Mansur kazanacak.
Mansur Yavaş kazanacak diyorsun.
Evet. Ama Turgut istiyoruz.
Turgut istiyoruz.
Evet.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok abi, teşekkür
Çok sağ olun, çok sağ olun. İyi akşamlar. Evet, merhabalar, bir şey sorabilir miyim? Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden peki?
Elim diğerine gitmez çünkü parti nedeniyle.
Parti nedeniyle. Anladım. Peki çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar, bir şey sorabilir miyim? Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş tabii.
Peki teşekkür ederiz.
Merhabalar, iyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Turgut Altınok, teşekkürler. Merhabalar, iyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Mansur Yavaş değil mi? Teşekkürler. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Tabii ki Turgut Başkan.
Peki neden Turgut Altınok?
Seviyoruz başkanımızı, hizmetinden dolayı seviyoruz.
Peki sizin gibi belediye çalışanlarına bir kolaylığı var mı?
Var, kolaylığı, bayağı bir yardımcı oldu, kolaylığı oldu.
Yani belediye çalışanı olarak da memnunsunuz, şahıs olarak da memnunsunuz.
Memnunuz, evet.
Peki teşekkür ederiz.
Düzeni iyi sağladı.
Keçiören'de düzeni iyi sağladı diyoruz. Peki teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Beyefendiye sorduk ama.
Söyledim de.
Ha doğru. Merhabalar, iyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok siz?
Amcam ne dediyse o.
Turgut Altınok. 3 Turgut Altınok. Peki neden Turgut Altınok?
Öyle tercihimiz öyle.
Tercihimiz o yönde. Tercihiniz o yönde. Peki teşekkür ediyoruz. Merhabalar, iyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Buralı değilim ben.
Buralı değilsiniz. Peki teşekkürler. Merhabalar, iyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Siz?
Evet, Mansur Yavaş.
Peki neden Mansur Yavaş?
Bilmiyorum, yani siyasi anlamda daha iyi olabileceğini düşünüyorum.
Yani daha çok güveniyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki teşekkür ediyoruz. Merhabalar, iyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, teşekkürler. Merhabalar, iyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur.
Siz?
Çekimser.
Çekimser. Peki neden Mansur Yavaş, onu soralım.
Ben adamın duruşunu seviyorum. Yani yaklaşımı, belediyedeki çalışmaları, sosyal yardımları. Yani bu ülke yıllarca Melih Gökçek'le devam etti. Şimdi Mansur Yavaş şu an iyi de gidiyor.
Bir dönem daha vereceğim diyorsunuz.
Bir dönem daha vereceğim.
Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhabalar, iyi akşamlar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Teşekkür ediyorum. Merhabalar, iyi akşamlar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, teşekkür ediyoruz. Merhabalar, iyi akşamlar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, teşekkür ediyoruz. Merhabalar, iyi akşamlar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur olur herhalde.
Mansur Yavaş diyoruz. Peki teşekkür ederim. Merhabalar, iyi akşamlar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Kesinlikle Mansur.
Kesinlikle Mansur. Siz? Mansur. Mansur Yavaş diyoruz. Peki neden Mansur Yavaş?
O daha iyi peki ya. Benim gözüme o daha geldi.
Büyükşehir'de daha iyi diyorsunuz.
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz.
Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Size sorduk ya. O zaman çok benziyorsunuz az öncekilere.
Sonuna kadar.
Siz hocam?
Mansur Yavaş.
Peki neden Mansur Yavaş?
Ya
Adam yapıyor.
Melih Gökçe'de.
Önceki dönem. Ama şu an karşısında Turgut Altınok var. Yani Melih Gökçek'le kıyaslama ayrı bir şey.
Yakınım oturuyor Keçiören'de. Her gün oradayım.
Yok, Keçiören'deki durum ayrı hani. Ben Melih Gökçek'le sürekli kıyaslıyorlar ya, şöyle kötüydü falan. Hani aday farklı ama o kıyaslamayı çok doğru bulmuyorum.
Abi sana şu an elimizdeki Mansur Yavaş ve icraatlerini gördük. Adamdan memnunuz. Gerek yok.
Şu an memnunum. 5 yıl deneyim.
Aynen öyle. Seçime bile gerek yok ya. Boştan yere uğraşmayalım yani.
60, 65 rahat alır.
Bölünmez mi? Zafer Partisi falan.
Rahat alır. 60 rahat alır.
Siz hocam?
Abi icraat ya yapıyor.
İcraat.
Aynen yapıyor.
Güveniyorsun.
Aynen güveniyorum abi. Aynen.
Arkasındayız.
Peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.